Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla başlanan Selimiye Meydanı düzenleme çalışmaları tamamlandı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Yapı İşleri Genel Müdürü Banu Aslan, meydanda incelemelerde bulundu. Aslan, Selimiye Camii'nin de dahil olduğu yetmiş bin metrekarelik alanda peyzaj düzenlemeleri ve kentsel tasarım çalışmalarının gerçekleştirildiğini söyledi.
Bu çalışma bakanımızın çok önem verdiği bir çalışmaydı. Gece gündüz yürütüldü. Tabii ki bütün taraflarla görüşmeler gerçekleştirildi. Vatandaşlarımızla, esnaflarımızla, kültür kurullarımızla, belediyemizle, bütün kurumlarımızla görüşmeler gerçekleşti. İlk başta beklenti yüksekti. Biraz da hafiften de bir öfke de vardı. Hadi artık burası niye böyle gibi. Ama şimdi aldığımız tepkiler çok güzel. Gerçekten ben de çok mutlu oldum. Biblo gibi çıktı deniyor. Sizin de duymuşsunuz. Hem eski cami hem tescilli bir eser olan belediye binası ortaya çıktı. Gerçekten güzel bir çalışma gerçekleşmiş oldu. Selimiye'nin silüetini bozul, bozacak hiçbir çalışma yapılmadı. İlave hiçbir şey yapılmadı bu alanda. E, tamamıyla sergi alanları, e, dışarıdan gelen konukları için, ziyaretçileri için e, kafeterya veya su satma alanı, e, atölyeler yapıldı. Buradaki mezar taşlarını temizlemek için atölyeler yapıldı ve bunların yüksekliğinde e, belli oranın üzerine çıkılmadı. Bu proje zaten iki bin dokuz yılında Edirne Belediyesi'nin açmış olduğu bir e, yarışmayla oluşan e, proje ve o projede özüne sadık kalınarak sadece güncel malzemelerle e, güncellendi ve maliyeti güncellendi. Başka bir detay yapılmadı.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
İnşallah onun müjdesini de Sayın Bakanımız verecek.
Caminin güzelliği ortaya çıktı. Bu şaheser hiç kapalı durur mu? Böyle açılması, baktın mı böyle yoldan geçerken görünmesi lazım. Vallahi kapalı, basıkta kalmış bir hali vardı. Şimdi bu şaheser ortaya çıktı. Böyle yoldan geçerken baktın mı ya Mimar Sinan'ın ustalık eseri bu. Bir şaheser yani.